Nasıl bu kadar kendinden emin konuşabiliyor? Yoksa o da mı bu işe karıştı? Yoksa cesedi saklayan Sancı mıydı yani? Hansini yaşıyor olamaz. Çünkü onu gördüm. Uçurumdan aşağı düştü.
Kuhu, ben senin yanındayım. Ben seninle olduğum sürece kimse sana zarar veremez, merak etme.
Avdeş. Şimdi Kuhu yengeyi kurtarmak mümkün. Endişe etme abi. Vakti gelince ben sana her şeyi açıklayacağım.
Siz burada kalıp mutlaka detaylıca bir araştırma yapın. Eğer bir ceset varsa onu bulun komiser bey.
Peki efendim.
Cezalandırın beni lütfen. Ben tutuklanmayı hak ediyorum.
Kuhu, yeter artık.
Beni tutuklayın.
Neden saçma sapan konuşuyorsun böyle?
Saçmalamıyorum Recep. Ben onları gözlerimle gördüm.
Kapa çeneni artık Kuhu.
Bir dakika. Bırak konuşsun. Ne söylemek istiyorsanız söyleyin. Kimse sizi durduramaz.
Komiser bey, lütfen anlamaya çalışın. Yengemin akli dengesi şu an iyi değil.
Benim akli dengem gayet yerinde. Siz neden yalan söyleyip duruyorsunuz? Neden gerçeği saklıyorsunuz?
Kimse gerçeği filan saklamıyor. Ceset nerede? Bir şey görebiliyor musun? Demek ki o ölmedi. Ayrıca o bir mesaj gönderdi.
Ben onun düştüğünü gördüm. Siz gerçeği inkar ediyorsunuz.
Kuhu, hepsi senin hayal gücün sadece.
Asıl o mesaj bir hayal ürünü. Ben onun düştüğünü gördüm.
Kuhu, kes artık şunu. Sus artık.
Onu bırakmayacağım.
Kuhu, ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır, bırakmayacağım.
Kuhu, kapa çeneni, kapa.
Abi?
Affet beni Tanrım, onu kurtarmak için yaptım.
Bay Rajeev, siz ne yapıyorsunuz? Sanığın ifadesini etkilemek kanunlara aykırıdır. Sizi hemen tutuklayabiliriz, duydunuz mu?
Rajeev, komiser bey haklı.
Ama amca, o benim karım.
Ama şu anda o bir sanık.
Komiser bey bakın size söylüyorum. Onun akli dengesi yerinde değil, yengem iyi değil. Anlamaya çalışın lütfen.
Ama şimdiye kadar gayet iyiydi. Dürüstçe her şeyi anlatıyordu. Şimdi bir anda hastalandı mı yani? Numara yapıyor olmalı.
Şimdilik hasta olan kişi sadece o. Ama eğer senin yaptıklarından bahsedersem tüm Çandel ailesi hastalanacaktır.
Abi, sen yengemi eve götür. Polisin şu anda onu durdurmak için hiçbir sebebi yok. Git hadi abi.
Tamam Sanciv.
Hayır, onu götüremezsin. Soruşturmamız hala devam ediyor. Memur bey, onu arabaya götürün. Tıbbi muayeneden geçecek.
Ama Sanciv?
Sanık suçunu itiraf etti. Bu ciddi bir suç. Soruşturma yapılacak.
Komiser bey, bir dakika. Durun. Çarat, dosyayı komiser beye verir misin? Kuhu Çandel'in kefareti çoktan ödendi. Yani şimdi serbest. Abi, yengemi eve götür lütfen. İyi bir halde değil.
Tamam Sanciv. Neler oluyor burada? Sen ve Sanciv neler karıştırıyorsunuz?
Hepimiz her ne yapıyorsak Kuhu'nun iyiliği için yapıyoruz, tamam mı? Bu yüzden şimdilik Kuhu'yu eve götür. Diğer konuları sonra konuşuruz.
Sanık burada bir kaza olduğunu söylüyor. Ama burada bir kanıt yok komiser bey.
Komiser bey, mahkeme sanık tarafından verilen ifadeyi kabul etmeyecek. Mahkeme yalnızca hakimin önünde verilen ifadeyi kabul eder, unutmayın.
Biz bu kuralların farkındayız ama sonuç olarak Kuhu cinayeti kabul etti ve bizi buraya o getirdi. Bizi buraya gezmeye getirmedi.
Komiser bey, insan hasta ve üzgünse ne yaptığını bilmeyebilir.
Siz merak etmeyin, bu davanın soruşturması durmayacak. Bu konuyu detaylı şekilde araştıracağız. Eğer bir suç varsa ortada kanıt ve görgü tanığı da vardır. Bunları bulacağız.
Görgü tanığı demek öyle mi?
Gerçek ortaya çıktığına göre artık neden saklanayım? Artık benim de bu evde bazı haklarım var. Ailenin büyük gelini olma hakkını sahibim. Kuşbu Dev Narayan Çandel olma hakkı. Artık saklanmam gerekmiyor. Eğer <laughs> Hansini de öldüyse eğer, o zaman işim kolay.
Ah işte. Tam zamanında. Evet sevgilim.
Canvi Hansini'nin cesedi hakkında neler diyordu?
Gördüğünü söylemişti.
Ama bu uçurumda ceset falan yok.
Ne?
Hansini ortalarda yok ve Sanciv'in telefonuna mesaj gönderiyor.
Aman tanrım, hayır.
Şimdi Tanrı'ya dua etmeyi kes de git Canvi'ye sor bakalım. Gerçekten de bir ceset görmüş mü yoksa birinin tehdidi üzerine mi böyle bir şey söylemiş?
Ama gördüğünü itiraf etmedi mi? Alo. Alo.
Evet dinliyorum, konuş. Alo.
Kuğu'ya ne oldu peki? Polisin onu tutukladığını duydum, doğru mu?
O işler değişti. Tutuklu değil. Kefaletle serbest bırakıldı. Eve geliyor.
Ama eğer Canvi cinayeti ve Hansini'nin cesedini gördüğüne dair polise tanıklık ederse o zaman kimse Kuğu'nun hapse girmesini engelleyemez.
Ha. Hansini'nin ölmesi o evdeki hakkımız için çok önemli. Yoksa ikimizi de o evden kovacaklar. Seninle Çandel malikanesinden kovulabiliriz çünkü Barun bizim huzur içinde yaşamamıza izin vermez. Git ve Canvi ile konuşup bana haber ver.
Ravi mi arıyor? Telefonum neden burada? Ne oluyor? Telefonumu geri ver. Çabuk ver dedim. Seninle konuşmak istemiyorum.
Konuşmak istemiyorsun çünkü çok ciddi bir şey saklıyorsun. Hikayenin sahte olduğunu biliyorum. Hansini ölmedi.
Ben yalan söylemiyorum. Hansini'nin uçurumdan düştüğünü kendi gözlerimle gördüm.
Öyle mi? O zaman ceset nasıl ortadan kayboldu?
Kayıp mı?
Evet, ceset ortada yok. O yüzden de Kuğu şimdi kefaletle serbest kaldı. Eve geliyormuş.
Duydunuz mu haberleri? Kuhu eve geliyormuş. Bu kadar kargaşa neden oldu bilmiyorum. Hansini için neden bu kadar kaos çıktı ki? Kuhu neden aniden evi terk edip gitti? Nereye gitti? Doğrusu onu kim çağırdı? Hiçbir şey anlamıyorum.
Yenge kurtar beni.
Canvi ne oldu?
Şu an fazla konuşamıyorum. Lütfen buraya gel.
Merak etme, hemen geliyorum.
Kurtar beni. Kuhu yenge geri geliyor demek. Bu mümkün değil. Böyle bir şey olmamalıydı.
Canvi!
Hadi gidelim.
Canvi uçurumun yakınında. Beni arayıp çağırdı. Tehlikede olduğunu, onu kurtarmam gerektiğini söyledi. Anlatsana hadi. Herkese beni arayıp çağırdığını ve Hansini ablaya teslim ettiğini söylesene. Böylece Hansini ablam beni öldürecekti. Beni onunla birlikte öldürmeyi planladın, öyle değil mi?
O ne diyor Canvi?
Anlat hadi herkese. Beni neden oraya çağırdığını ve Hansini ablama teslim ettiğini. Çünkü Hansini ablam beni öldürebilsin diye.
Aman Tanrım.
Canvi, eğer bu gerçekten doğruysa sana hiç merhamet göstermeyeceğiz.
Hansini ile dost oldun demek. Neden? Kimin için?
Ravi için.
Canvi!
Değil mi? Ravi içindi.
Evet. Evet, Ravi içindi. Neden ki? Neden olmasın? Ha? Dev amca bile kendi yaptıklarından bir gram olsun utanmıyorsa ben neden utanıyormuşum?
Bugün Ravi'nin amcası hapiste yatıyor. Sadece ama sadece Kuhu yüzünden yatıyor. Ve evet, bu planı ben yaptım. Kuhu yengeyi Muni Yalota'ya geri göndermek için yaptım. Hansini yengenin aklında ne olduğunu bilmiyordum.
Canvi, bunu bana nasıl yaparsın sen? Ben yaptığım her şeyi sen ve Çandel ailesi için yapmadım mı söyle? Her şeyi sizin iyiliğiniz için yaptım. Bunu nasıl düşünebilirsin? Ravi'nin ailesinin düşmanımız olduğunu bilmiyor musun? Nasıl olur da beni ve aileni hiçe sayıp düşmanımızın oğluyla birlik olursun? Bunu nasıl yaparsın?
Yeter artık, bağırmayı kesin.
Kimsin sen? Kim olduğunu sanıyorsun? Bu evdeki statün ne senin? Unutma, sen bu evde bir hizmetçiden başka hiçbir şey değilsin. Sen Rajeev abimin hayatını mahvettin.
O yaşıyor mu? Hansini yaşıyor mu?
Şimdi herkes Kuhu'yu arayan kişinin aslında ben olduğumu öğrenecek.
Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi eşyalarını topla bakalım. Sen ve dev başka bir ev bulun. O zaman onun karısı olabilirsin. Kuhu eve dönecek ve ikiniz de bu evden atılacaksınız. Anladın mı?
Canvi?
Bumi abla. Bumi abla. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet söyle, neler oluyor sana?
Hayır. Önce söz ver bana abla. Kimseye söylemeyeceksin.
Söyle bana, ben kimseye söylemeyeceğim.
Hayır. Önce söz ver.
Tamam, söz veriyorum. Şimdi anlat hadi. Söylesene.
Hansini yenge aslında Kuhu yüzünden öldü. Ama ben de bu işin içindeyim.
Ne? Bu...
O.
Yenge kurtar beni.
Canvi ne oldu?
Şu an fazla konuşamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.